seksenli yıllarda o dönemin alternatifsiz televizyon kanalı T R T'de Bir Kelime Bir İşlem adlı bir yarışma başladı. otuz yıldan uzun süre yayınlanan program gayet de basit bir formata sahipti. Üç yarışmacıya bir turda karışık harfler, diğer turda ise yine karışık sayılar veriliyordu. Yarışmacılar ilk turda çıkan harflerden mümkün olan en uzun sözcüğü oluşturmaya çalışıyor. İkinci turda ise yine rastlantısal altı sayıyı sadece bir kez kullanarak yapacakları işlemlerle hedef olarak belirlenen üç haneli sayıya ulaştırmaya çabalıyordu. İzlemeyen var mıdır bilemedim. O yüzden bu bölümün notlarına bir tanesinin bağlantısını ekliyorum. Merak eden tıklar, izler. Tavsiye de ederim henüz tanışma fırsatınız olmadıysa. Kişisel yatkınlığımdan mıdır bilmiyorum ama harflerden sözcük oluşturmak nispeten kolay gibi görünürdü. Ama altı sayıya takla attırıp hepi topu birkaç işlemle hedefe ulaşabilmek bana hep akıl almaz, hatta mucizevi gelirdi. Kağıt kalem dahi kullanmadan yaptıkları hesaplamaları hayretler içinde izlerken tuhaf bir fikir kafamda yankılanır dururdu. Her şeyiyle her şeye ulaşmak mümkündü. Yeterince gelişmiş bir insan beyni belirlediği hedefe elindeki her araçla bir şekilde erişebiliyordu. Her şey bir başka şeye dönüşebiliyordu. Amaç belirlendikten sonra her şey bir araç haline alıyordu. Her şey bir amacın aracına dönüşme potansiyeli taşıyordu yani. Tıpkı aynı dönemlerin popüler televizyon dizisi MacGyver'dakiler gibi. Sonraları bu düşünce her fırsatta karşıma çıkan klişelere, sınıflandırmalara ve önyargılara da sirayet etti. Önyargılar zihnimizde bir kere oluştu mu her şey onu doğrulamaya çalışır şekle bürünüyordu. Algımızı sabitledikten sonra çevremizdekilerin önemi kalmıyordu. Her şey ve herkes eğilip bükülüp bir şekilde kafamızdaki o kalıba giriveriyordu. Kişilere, gruplara, olaylara has nasıl oluştuğunu bile unuttuğumuz genel kabullerimiz ve kalıplarımız var. Hayatı bir imalathane bandında ürünleri boyuna ve rengine göre ayıran robotik işçi mantığıyla yaşıyoruz. Tek algı, tek hikaye, tek ihtimal, tek doğru, tek yanlış. Bu yöntem tavuk çiftliğinde yumurtaları boyutlarına göre sınıflandıran bir çalışan için anlamlı olabilir. İyi de hayatın geneli böyle yaşanabilir mi? Her olgu algılarımıza hizmet eder hale gelebiliyorsa anlamdan, hakikatten, eğriden, doğrudan bahsetmek mümkün müdür? Klişeler kendini her zaman doğrulayabiliyorsa, diğer her şeye gözümüzü kör, kulağımızı sağır edebiliyorsa hakikati neye göre belirleyeceğiz? Bu soruların yanıtlarını ben de bulabilmiş değilim. Bu sebeple Haddini Aşan Yaşam Rehberi'nin bu bölümünde zihnimizdeki kalıplara, sınıflara, kategorilere, klişelere, arketiplere nasıl ve neden oluştuklarına, neden bu kadar belirleyici olduklarına bakacağız. Birbirimize sorular sorup yanıtları birlikte düşüneceğiz.
Elbette haddini aşan yaşam rehberinin de kendine has klişeleri var değil mi? Nedir onların başında gelen? Kavramlar sözlüğü. Neyden bahsedeceğiz? Ne kastedeceğiz? Bir bakalım. Sıkça duyacağımız sözcüklerin altını eşeleyelim. İlk başta kategori geliyor elbette ve tahmin edeceğiniz üzere Fransızcadan geçmiş dilimize ama Fransızcaya da eski antik Yunanca'dan geliyor. Onun da esas anlamı, yani Yunanca'daki karşılığı iddia ve itham etmek. Ne ilginç değil mi? Yani kategori dediğimiz şey bir itham, yüklenen bir anlam tabii ki, ama bununla birlikte özneye atfedilen özelliklerin her biri anlamını da taşıyor. Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre ise aralarında herhangi bir bakımdan ilgi veya benzerlik bulunan şeylerin tamamı ve grup anlamına geliyor. Bir de daha böyle öz Türkçe, daha doğrusu türetilmiş Türkçe'de bir karşılığı da var, aklımızda olsun. Ulam, yani sonu Manisa ile biten bir ulan gibi. Bir diğer sözcüğümüz sıkça duyacağımız sınıf. O da Arapçadan geçmiş dilimize tür, cins, çeşit anlamına geliyor ve Arapçaya da ilginç bir tesadüfle yine Yunanca'dan geçmiş. Türk Dil Kurumu sözlüğü ise bu bölümümüzün özeline karşılık gelen anlamıyla çeşitli amaçlarla oluşturulmuş kümeler, önemlerine, niteliklerine göre kişi veya nesnelerin yerleştirildiği kategorilerin her biri olarak tanımlamış sınıf sözcüğünü. Bir diğer kavram ise örüntü. O da öz Türkçe tahmin edeceğiniz üzere ör, yani örme fiilinden türüyor. İngilizce'deki karşılığı pattern, belki <laughs> daha sık duymuş, kafanızda daha kolay canlandırıyor olabilirsiniz. Pattern'in karşılığı örüntü. Böyle derseniz dilinizi eşek arısı sokmaz, kimse sizi kınamaz. Türk Dil Kurumu sözlüğü örüntü için olay veya nesnelerin düzenli bir biçimde birbirini takip ederek gelişmesi karşılığını belirlemiş. Bir de izlek var. İzlek de yine öz Türkçe bir tabir, izden geliyor. İz, izle, izlence gibi fiillere de türeyen. Ne demek? Patika ya da model anlamını taşıyor. Ve bir diğer sözcüğümüz yafta. Yafta da Farsçadan Türkçe'ye geçmiş. Aslında bulmak, elde etmek, bulunmuş olmak anlamını taşıyor ama Türk Dil Kurumu'nun karşılıklarına baktığımızda, yani Türkçe'ye yerleşmiş şekline baktığımızda üzerine asıldığı veya yapıştırıldığı şeylerle ilgili bilgi veren yazılı kağıt parçası demek. Bunun İtalyanca'daki karşılığı da etiket oluyor. Etiket de Türkçe'ye geçmiş. Yafta da esasında birebir etiketin karşılığı dilimizde daha çok kullandığımız ama daha çok Türkçedeki karşılığıyla isnat edilen haksız suçlama, yani bir konuda bir insanı yaftalama gibi.
Bu arada tabii unutmayalım, yafta, hani boynuna yaftayı astı diye bir tabir vardır. O da bir tesadüf değil. İdam, asılarak idam edilmesi kararlaştırılan kişilerin infazının gerçekleştirilmesinden hemen önce boyunlarına bir kağıtla suçları asılıyor. İşte ona da idam yaftası deniyor. Böyle hüzünlü bir tarafı da var bu sözcüğün. Ve son olarak ön yargı. O da öz Türkçe. Yargıdan geliyor. Yargının ön tanımlı hali yani. Yargı ne demek? E, çekişme, müsabaka, mahkeme anlamında bundan türemiş yargı. E, Türk Dil Kurumu karşılığıyla da bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli şart, olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargı, peşin yargı, peşin fikir, peşin hüküm. Ama burada olumlu veya olumsuz nitelemesi yapılmakla birlikte esasında ön yargı dediğimiz şey genellikle olumsuz izlenimler için kullandığımız bir şey değil mi? Onun da bir altını çizmiş olalım bu bölümü kapatmadan önce. Konumuz ortaya çıktı, terimlerimiz, tabirlerimiz de öyle. O zaman gelin bakalım şu kategorize etme meselesinin kökenine, başımıza açtığı işlere ve tedavi yöntemlerine. Sesli bir yayın için YouTube ekranınızı meşgul etmek istemem. Haddini Aşan Yaşam Rehberi tam haliyle podbee media nokta com ve bütün podcast platformlarında sizi bekliyor. Dinlemek için kullanabileceğiniz bağlantıları videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Keyifli dinlemeler.